Herkese yepyeni videodan selamlar ailem. Kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Wag maşa incelemesini yapıyoruz. Onun için video başlattım. Yarın dışarıda olacağım ve saçlarımın çok güzel iri dalgalar ve çok hacimli durmasını istediğimden Wag maşanın denemesini yapacağız. Size daha doğru bilgi verebilmek adına ben bu maşayı denedim. Çok güzel bir maşa, çok memnun kaldım. Maşallah hiçbir sıkıntı yok. Çalışmasında, aynı zamanda ısınılabilirlik hızında ve şekillendirmesi çok güzel. Bayağı yoğun ve gür saçlara kavuştum sayesinde. Çok hacimli saçlar elde ettim. Şimdi birlikte uygulamasını yapacağız. Onun öncesinde ürünü size anlatacağım. Biraz üründen bahsedeceğim, özelliklerinden. Daha sonrasında da saçlarımda denemesini yapacağız uygulamalı bir şekilde. Sizlere daha net bilgiler verebilmek adına tekrar söylüyorum. Ben bir deneme yaptım. Bakalım bozuk mu değil mi, bir sıkıntısı var mı diye bakabilmek adına. Şimdi şöyle hemen göstermek istiyorum. Önce fiyatından bahsedeyim. Ben bunu Trendyol'dan satın aldım. 389 TL'ye aldım arkadaşlar. Şöyle bir marka, Yui markasının, bu da Çin malıymış zaten. Ben ilk defa bu markanın bu şekilde maşasını alıyorum ve ilk defa hayatımda böyle bir Wag maşa aldım. Bu Wag maşayı almadan önce kullanan arkadaşların yorumlarına baktım ve de bir arkadaş vasıtasıyla bunu aldım. Çok memnun olduğunu dile getirdiğimden bu maşayı ben de tercih etmek istedim. Çünkü şu an saçlarım uzun biliyorsunuz, kaynaklı ve değişik modellerde şekillendirmeyi çok sevdiğim için, sürekli düzleştirmekten bıktığım için değişiklik olsun diye de bu maşayı tercih ettim. Şöyle 2 yıl garantili. Hemen şuradaki özelliklerini size söylemek istiyorum. Aynı zamanda plakaları seramik, 210 dereceye kadar çıkıyor. Isısı yavaş yavaş ısısı artıyor ama çok hızlı bir şekilde ısısı artıyor. 210 dereceye kadar çıkıyor. Seramik tabanlı ve 25 milim kalınlığında. Şöyle şurada yazıyor, 25 milim kalınlığında ve seramik tabanlı. Şöyle kutusunu açıp daha detaylı da içindeki kullanma talimatından okumak istiyorum. Önce uygulamadan. Çok da güzel bir kutusu var. Şöyle göstereyim. Böyle gayet kalın bir kutusu var. İçerisinden şöyle kullanma talimatı çıkıyor. Saç şekillendirici kullanım kılavuzu. Ve ben kullandığım için tabii ki kablosu bu şekilde değildi. Kablosu sarılıydı. İçerisi de böyle zaten. Şu şekilde geldi. Şimdi şöyle bir kullanım talimatına kısaca bir göz atalım. Önemli söylemem gereken yerler varsa size okuyayım.
Maksimum zaten 210 dereceye kadar çıkıyor. Siz hangi derecede, kaç derecede saçınızı şekillendirmek istiyorsanız o derecede bırakıyorsunuz zaten. Aslında çok da öyle söylenecek bir şey yok. Hepimizin zaten bildiği ürünler bunlar. Hepinizin de çoğunlukla evinizde olan ürünlerdir. Yani bu tarz ürünler değil de en azından düzleştirici vardır. Onun mantığında işliyor biraz. Artı eksi tuşu var. Şimdi şöyle bir bilgisi var. Bu ürün dalgalı saç yapmaya uygundur diyor. Yalnız ben şunu merak ediyorum. Mesela bu Wag maşa örmüş etkisi yaratıyor. Yani böyle dalga dalga su dalgası etkisi yaratıyor. Kalın su dalgaları etkisi yaratıyor. Acaba tek tarafını şöyle maşayla bukle bukle sarıp o şekilde maşalı bir şekilde saçımızı kullanabiliyor muyuz? Onu çok merak ediyorum. Eğer evinde Wag maşası olanlar varsa böyle sadece bukle bukle hacimli bir saç elde edebiliyor muyuz? Tek şeyinden, tek borusundan. Onu da size sormak istiyorum. Eğer cevaplarsanız çok sevinirim. Şöyle bir de yakından inceleyelim. Çok uzun bir kablosu yok ama yine de gayet idare eder uzunluğu. Şöyle şurasında açma kapama tuşu var. Şurasında. Buradan açma kapama işlemini yaptıktan sonra artı eksiden derecesini arttırıyorsunuz. Maksimum 210 dereceye kadar çıkıyor. Ben 210'da çalışmadım. Saçları çok zarar vermemek için, kaynaklarımı daha uzun kullanabilmek için, dayanıklı olması açısından. Ben 180'de uyguladım. Şöyle gördüğünüz gibi seramik tabanlı bir maşa. İlk yaptığımda şöyle şu kısmı alta getirmiştim. Böyle alta getirdiğiniz zaman daha farklı bir şekil elde ettim. İkinci yapışımda şu kısmı, ilk yapışımda şu alt kısmı, şu ikili ayrılan alt kısmı üste getirmiştim. Yani şu şekilde yaptım. Bu şekilde yaptığım zaman güzel bir şekil elde edemedim. Şu üst kısmı şu şekilde üste getirdiğimde daha güzel şekiller yaptım. Aşağıya doğru saçlarımı öbek öbek ayırarak uygulama işlemini sağladım. Şimdi ben bunu hemen prize takacağım. Prize taktıktan sonra yaptığım işlemleri de size göstereceğim. Ne yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında da birlikte uygulamayı yapacağız. Prize takıp hemen geliyorum. Çekimlerimi de artık yeni aldığım telefonumla yapıyorum. iPhone'umla yapıyorum. Fark ettiniz mi? Görüntü kalitesinde, videoların görüntü kalitesinde daha bir iyileşme var mı? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Videolarımı izleyen arkadaşlardan. Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Yani kalite olarak biraz daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüksek kalitede çekim yapıyorum. Şimdi cihazımı taktım prize. Daha henüz çalıştırmadım. Saçlarımı bir açmak istiyorum. Saçlarımı açtıktan sonra bir sefer bir tarayayım. Uygulamaya hazır hale getirelim. Şöyle bir tarayayım saçlarımı.
Zaten taranmış ama yine de şöyle bir üzerinden geçmek istedim. Yarım yarım yapalım. Alttan başlayıp yukarı doğru çıkmayacağım. Çünkü öyle biraz karıştırıyorum ve daha zorlandım. Saçın önce bir yarısını yaparız. Ondan sonra diğer yarısını yaparız. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bir şeyler ayarlayacağız bakalım. Şimdi saçlarımı bu şekilde taradım. Taradıktan sonra şöyle bir ayırmak istiyorum. Önce şu tarafı yaparız. Yaptığımız tarafı da şöyle atarız. Saçlar uzun olduğu için ve uzun saçları şekillendirmek de gerçekten, uzun saçları şekillendirmek de gerçekten çok zor olduğu için yöntem geliştirmeye çalışıyorum kendi çapımda. Şimdi cihazı taktım. Cihazı taktıktan sonra şöyle bir off simgesi sizi karşılıyor. Daha sonrasında şuradaki açma tuşuna basıyorum. Açma kapama tuşuna. Gördüğünüz gibi 180 derecede bıraktığım için 180'le açılış yaptı. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Hızlıca derecesi artıyor. Bu arada ısınması çok hızlı. Ona bayıldım gerçekten. Dakikalar içerisinde hemen yüksek sıcaklığa ulaşıyor. Şu an bile elimi değdiremiyorum. Gördüğünüz gibi derecesi artıyor bu şekilde. Şu anda 90 derece oldu. Böyle hızlıca artıyor derecesi. 210 dereceye kadar çıkıyor. Siz derecesini düşürmek istediğinizde artıdan eksiden düşürüp ya da çıkartabiliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Alttan ayıra ayıra gidelim. Önce şu kısmı yapalım. Biraz kalın da almaya çalışıyorum saçı. Şöyle tutturalım ki karışmasın. Yaptığım yeri de iyice görün. Evet, şu anda 180 derece oldu. Ben kaç derecede olmasını istediysem o derecede bırakıyorum. Mesela ilk açıldığında 180 derecede olmasını istediğim için 180'de kapanışı yapmıştım. O yüzden 180'e kadar çıktı. Eğer isterseniz şöyle 190, 190 yaptı. Sonra 200, şimdi 200'e kadar tırmanacak. En sonunda 210 zaten. Tabii ki ben dereceyi düşüreceğim. Çünkü bu bana çok. Ben 180'e kadar düşürdüm. 180 benim için ideal bir sıcaklık. Şimdi 180'e geldikten sonra hemen uygulamayı yapacağız. Şu an düşürüyor dereceyi.
Evet, şu anda 180 derece. Şu anda uygulamaya hazır. Şimdi hemen buradaki saçımı alıp güzel bir şekilde inşallah güzel dalgalar elde edeceğiz. Yarın da saçlarım dalgalı dalgalı bir şekilde güzel olur. Şu kısımdan başlayarak aşağı doğru gidiyorum. Şu kısımdan başlayarak aşağı doğru sırasıyla gidiyorum. Şu kısmı üst tarafa alıyorum. Şöyle göstereyim. Şu kısmı üst tarafa alıyorum. Ve Bismillah deyip başlıyorum. Hadi bakalım. Aynamı da karşıma aldım. Bir süre böyle tutuyorum. Normalde içimden 10'a kadar 15'e kadar sayıyorum ama bakın komple saçlar bittiğinde daha iyi anlayacaksınız nasıl dalgalı olduğunu. Bu arada gerçekten üründen çok memnun kaldım. İyi ki almışım. Saçlarım zaten kaynaklı kaynaklı olduğu için ve böyle bir dalgalandırma ve böyle bir şekillendirme yaptığım için ekstra gür durdu. Çok güzel oldu. Zaten saçlarımı komple bitirdikten sonra da açma işlemi yapıyorum. Bakın ne kadar güzel doğal su dalgaları elde ediyoruz. Ucuna kadar yapıyorum çünkü uçlarında düz durmasını istemediğimden ucuna kadar geçiyorum. Bir iki tutam daha göstereceğim. Bir iki tutam gösterdikten sonra komple saçlarımın yapılmış halini göstereceğim size. Çünkü video bayağı bir uzun olur, eğer hepsini göstermeye kalkarsam. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bu şekilde tutuyorum. En son hepsini bozuyorum. Şimdi en sonda bir şöyle en uç kısmına geçiyorum. Bir sürede burada tutuyorum. Daha sonrasında da diğer tutama geçelim birlikte. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Sizin evinizde de böyle maşalar var mı? Saçlarınızı böyle şekillendiriyor musunuz? Nasıl şekillendiriyorsunuz? Çok merak ediyorum. Şu da uç kısmı, bakın. Ne kadar güzel dalgalar elde ettiğimi. Gerçekten çok güzel oldu. Komple hepsini açtığımda o kadar gür ve o kadar güzel duruyor ki anlatamam size. Zaten son halini de sizinle paylaşacağım. Ben bir ürün kullanmadım. Yani saçımın sabit kalması için herhangi bir saç spreyi ya da saç köpüğü kullanmadım. Normalde mesela çok doğal durmasını istediğim için, kendini salmasını istediğim için kullanmadım. Normalde özel bir yere gittiğinizde kullanmanız daha iyi olacaktır tabii ki. Daha uzun süre kalması açısından. Şimdi ikinci tutamı yapalım.
Şuradan alttan alıyorum bir tutam daha. Biraz daha alayım. Tamamdır. Burayı tekrar bu tarafa attıralım. Karışmasın. Çünkü geçen ben ilk denememde biraz karışık yaptım. O yüzden düzensiz oldu. Düzensiz ve güzel olmadı. Yani dalgaları çok güzel oldu ama bazı yerleri de yapmadığımı fark ettim. Böyle tutam tutam ayırmadığımdan. O sebeple böyle ayırarak gitmek bence daha iyi. Zaten ilk defa saçlarımı böyle bir maşayla şekillendiriyorum. Şöyle elimle de tarıyorum ki daha sağlıklı bir şekilde dalgalar oluşsun diye. Şu kendi saçlarımı da alayım. Bu arada bu maşaları kullanırken en çok korktuğum şey bir yerimi yakmam. Gerçekten sizin de muhtemelen öyle bir korkunuz vardır. Normalde düzleştirici ve bu tarz ürünleri kullandığınızda kulaklık aparatlar var. Kulağa takılan aparatlar var yanmasını önleyici. Aslında o ürünlerden almak lazım. Şöyle güzel bir dalga sağlayacağından emin olana kadar tutuyorum. Yani bir 10-15 saniye kadar tutuyorum. Şimdi bir alt sıraya geçelim. Fiyatı evet baktığınızda 390 lira, bayağı pahalı bir ürün ama gerçekten bozulana kadar evladiyelik bir ürün. Ve şekillendirme açısından da çok güzel. Şeyi merak ediyorum işte, şu tekli plakalarında acaba bukleler yapabiliyor muyuz? Onu çok merak ediyorum. Eğer bilginiz varsa bu konuda yorumlara yazarsanız çok sevinirim canlarım. Çünkü çok merak ediyorum. Şu tekli taraflarıyla saçı sarıp bukleler yapabiliyor muyuz? İri dalgalar yapabiliyor muyuz? Aslında denemem lazım ama belki olmayabilir de. Onu da denemek lazım. İkinci tutam da bitmek üzere. Şimdi son kısma geldik. Gerçekten yaptığı dalgalar çok güzel. İşte bu da ikinci tutamdı. Şimdi ben saçlarımı komple yapayım. Çünkü çok fazla uzun bir video olacak. Biraz böyle dalgaların hacimli olması için üstüne yatacağım çünkü. Yarın bu saçlar bana lazım. Şeklini de çok fazla kaybetmesini istemiyorum. O yüzden uzun tutuyorum. Dolayısıyla sizi sıkmamak adına saçlarımı komple şimdi şekillendireceğim. Şekillendirdikten sonra son haliyle tekrar görüşüyor olacağız. Şimdilik bay bay.
İşte geldim. Saçlar bitti. Gördüğünüz gibi saçlarımı daha henüz hiç açmadım. Şöyle ellerimle açtırıyorum. Ama sanırım açtırmam çünkü üzerine bu gece yatacağım. Yarına kadar biraz daha dalgaları inmiş olacak. Sizce nasıl olmuş canlarım? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Arada şunu da söylemeyi unuttum. 360 derece dönen bir kablosu var. Siz saçınızı maşalarken rahatlıkla bu kablo döndüğü için hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi 180 derecede ben işim bittiği için kapatıyorum. Şöyle off tuşu yanıyor. Bu off tuşu yanarken biraz soğumasını bekliyorum. Soğumasını beklemesek de olur. Direkt fişten çekiyorum ve işim bitiyor. İşte bu kadar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Nasıl olmuş? Gerçekten çok merak ediyorum. Yazmak isterseniz çok sevinirim. Birlikte maşayı inceleyelim istedim. Ben bu maşadan gerçekten çok memnun kaldım. Tekrar söylemek istiyorum. Trendyol'dan 389 TL'ye aldım canlarım. Yine şurada yazarım fiyatını. Merak etmeyin. Sormak istediğiniz sorularınız varsa aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin. Ailemiz sizlerle birlikte büyüyor inşallah. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dalgalı su dalgası saçlarımla sizleri uğurluyorum. Hoşça kalın. Bay bay.